Arkadaşlar bugün final devam edeceğiz. Abi final yerine ne oldu? Şu anda ilk kendimizi gösterelim. Bu adam bizi görünce yapıyor. Abi finalin yerine ne oldu? Sonrası. Ne yapacağınızı göstereyim. Şöyle bir tane daha eşya var. Lazım olacak. Ama ilk şunu şuraya fırlatalım. Ha, fırlattım. Şimdi hemen ilerliyorsunuz. Kay kay alın yanınıza, size lazım olacak. Finalde ne oldu anlamadım. Fikrim yok. Okey. Şimdi şöyle zıplamaya basın arkadaşlar. Şöyle çıkın. Çıkabilirsek. Tamam. Şimdi böyle. Şimdi bu düğmeyi açın. Böyle ilerleyin arkadaşlar. Sonra bunun üstüne gidin. Okey. <coughs> Şimdi ilerleyin. Şimdi bakalım şuna. Final ne oldu? Final çok garip. Şimdi çıkıyoruz. Üste zıplayayım. Al şuradan. Alamadım, bekle. Alamadım. Yemin ederim. Biraz. Ya ama bastım ona. Neyse, yapacak bir şey yok. Okey. Ne haber? Bir şemsiye alın. Tren çalışmıyor orada gördüğünüz gibi. Tren çalışması için şuraya, buradaki parkuru geçmemiz lazım ilk. Hop. Ne oluyor abi finale ya? Biz 10 bölümde gördüğümüzde böyle değildik. Tamam, şimdi o gitsin. Biz hemen yeniden gidelim hemen. O çarpar. Biz gelene kadar o çarpar hemen. Abi aç şimdi. Düşersem o kırıldı sanırım bir yer. Evet. Şimdi ilk önce buraya geçmek için şunları yapacağız. Ah. Ne? Nerede o ya? Nerede? Biraz. Gelin bir.
Tamam. Biraz banyo. Lan banyo buldum. Neyse banyoyu ne yapayım? Tamam. Bunu koysak neden? Ölmedi. Nasıl ölmüyor ben de bilmiyorum. Tamam. İlerleyelim. İlk bakın şuraya koyacağız. Okey. Şimdi bunu bırakmayın. Bu size yine lazım olur. Okey. Şöyle ilerleyin. Okey. Okey. Ya! Neyse. Hop. Hop. Neresiydi lan orası? Oranın yerini baba. Şurada, şurada, şurada. Bekleyin. Böyle geç. Okey. Şunlara değmeyin. Şunlar düşebilir. Şimdi şöyle ittiriyorum. Okey. O şu adam devrilmeye başladı. Şöyle hepsini atalım. Hepsini atmaya gerek yok ama ben de. Arkadaşlar şimdi sonda hafif finalde hayaletle kapışıp buradan kurtulacağız. Şöyle baba. Okey. Çok iyi ilerliyorum şu an. Harikayım abi. Sanırım adama gitti. Evet. Tamam. Bekleyin. Allah şarjım yok. Neyse. Şurayı göstereceğim arkadaşlar. Hepsini yapardım da. Şarjım azaldı. O.
Ev fenerinden de çıkabilirsiniz. Ama ben çıkmıyorum. Okey. Oh. Yok. Bizi engelleyemez artık. Önce engelledi. Şimdi engelleyemez. Çünkü onu iyi bize bildik. Biraz öne gidelim aslında. Biraz öne gidersek olur. Biraz bir saniye. Af. Ne gideceğimi şaşırdım, bekle. Ne? Lütfen düşme. Aç şu kapıyı. Yes. Okay. Ok. Hadi. Bu ne ya? Bu olmaz. Arkadaşlar, bir sonraki bölümde bunu kurtarıp hayaletle dövüşeceğiz ve oyunu bitireceğiz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.